Merhaba arkadaşlar. Koronavirüs testim pozitif çıktı. Kendimi çok kötü hissediyorum. Geceleri yatamıyorum. Siz de kendinize dikkat edin. Maskesiz dolaşmayın. Konuşmakta bile zorluk çekiyorum. on dört gün karantina altındayım şu an. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Barlas ben. Gel Gezelim kanalının yeni üyelerinden bir tanesiyim. Ee, ve Emin arkadaşımız koronavirüse yakalandığı için e, ben varım bu hafta. Bugün Kanlıca'ya gideceğiz. BEYKOZ Kanlıca'ya. Ee, ve şu anda otobandayız. Hava bugün bayağı soğuk. Ee, Yusuf abiyle beraber gidiyoruz. Hadi gel gezelim.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Stay, stay, stay.
Gel oğlum gel.
Stay, stay, stay.
Mustafa abi ne yapıyorsun?
Vallahi dost buldum kendimi, seviyorum.
Aa bak biri daha geldi. <laughs>
Hoş geldin.
Hop. Aa. <laughs>
Bizi kapıyorlardı neredeyse be.
Aa, alıyorlardı seni ha. <laughs> Ne oldu, ısırdı mı?
Yok ısırmadı canım, onu avladı ya. İkisi birbirini avladı abi.
Gel buraya gel. Nasıl bakıyor tipe bak. Evet arkadaşlar, şimdi Kanlıca'ya geldik. Kanlıca iskelesinde yoğurt yiyeceğiz. Buranın ismi neden Kanlıca'ymış biliyor musun? Ee, bir tane padişah, Osmanlı padişahı bir gün vezirlerine demiş ki işte İstanbul'un havası temiz, en temiz semtini seçin demiş. Bir tane vezir de demiş işte bütün direklere, semtte, bütün semtlerdeki direklere kanlı şey yapalım demiş. Kanlı işte et sallandıralım demiş. Hangisi en geç çürürse en temizi odur demiş. En geç çürüyen de burasıymış. O yüzden buranın adı Kanlıca olmuş. Ne kadar değişik bir şey değil mi?
Buranın yoğurdu meşhur Kanlıca'nın. Yoğurdun üzerine pudra şekeri atıyorlar sanırım. Ve süt tozuyla oluyormuş. Çok güzel bir yoğurdu var buranın. Bence size gelip yiyin. Yoğurt koydum dolaba elderem. Bakalım nasılmış tadı. Dökeyim biraz daha. Şimdi yoğurdun tadına bakacağız. Güzel bir şeye benziyor şöyle. Bayağı güzel bir şeye benziyor ama. Gerçekten çok güzel. Herkese tavsiye ederiz. Güzel bir yoğurt. Pudra şekeri de çok güzel bir tat veriyor. Hmm. Demek ki boşuna Kanlıca yoğurdu deyip durmamışlar. Gerçekten güzel bir tadı var.